Akor çevrimleri, akorun içindeki notaların farklı sıralandırılmasıdır. Do, mi, sol. Bunu gam seslerine göre söylersek bir üç beş. Do, mi, sol. bir üç beş. Bunun adı kök akordur. Eğer üç beş bir yaparsak, yani mi, sol, do, bunun adı birinci çevrim olur. Bunun adı, eğer beş bir üç yaparsak, yani sol, do, mi, bu da ikinci çevrimdir. Şimdi çevrimleri size kök akor, birinci çevrim, ikinci çevrim olarak çalacağım. Akor kalıpları. Müzikte kurallar vardır tabii ki ama rastgele akorları çalarsak müzikal olmayabilir. Ama daha önce söylediğim gibi majör ve minör ve bunun duygularını üzgün ve mutlu olarak söyleyebiliriz. Yani majör mutlu, minör üzgün. Bunları birleştirdiğimiz zaman bir duygu elde etmek isteriz. Bir hani sanki rüzgarın içinde uçuyormuşuz gibi, bir uçak uçuyormuş gibi bir duygu elde etmek isteriz. Ama bunun bizim için yani yüzyıllar süren, bin yıllar süren bir müzik geçmişi var ve hani klasik müzikten rock'a, rock'tan caza akor kalıpları vardır. Mesela en bilindik akor kalıplarından biri bir beş altı dörttür. Bunu do majörden gidersek onlarca akor kalıplarından bir tanesi. Mesela başka bir akor kalıbı bir dört beştir. Yani bir olarak mesela sol, sol majörden gidelim. bir sol majör. Reggae mesela, reggae duygusuyla çalalım. Bunu minör de yapabiliriz. Arpejler, bir arpej, bir akorun bir akoru oluşturan notaların birbiri ardına tek tek çalınmasıdır. Böyle çalmak yerine bu akoru arpejlersek böyle diyorlar. Ve nota çevrim ve akor çevrimlerini arpejleyebiliriz. Yani eğer bu dersin detaylı açıklamasını okumak isterseniz sayfamızda ders materyalleri kısmında Google dokümanlarına ulaşabilirsiniz. Ve anlattığım her şeyin yazılı hali vardır. Bir sorunuz varsa bize ulaşabilirsiniz, e-mailimizden mesaj atabilirsiniz.